Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber pankek yapacağız. Öncelikle 2 adet yumurtayı ve 2 yemek kaşığı şekeri kabımıza koyuyoruz. Yumurta ve şeker karışana kadar 1 dakika boyunca çırpıyoruz. Daha sonra 1 su bardağı süt, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 1,5 su bardağı unu da kabımıza koyuyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Homojen bir kıvam elde edene kadar güzelce çırpıyoruz. Hamurumuz kek hamuru kıvamına geliyor ve pişirme kısmına geçiyoruz. Pişirmek için yanımıza biraz sıvı yağ alıyoruz. Tavamızı bir fırça veya peçete yardımıyla az sıvı yağ ile önce yağlıyoruz ve tavamızı ısınmaya bırakıyoruz. Çok sıcak olmamasına dikkat edin. Yoksa hamurumuz kabarmadan alt kısmı hemen yanacaktır. Eğer tavanız yapışmaz tava ise bir kere yağlamanız yeterli olacaktır. Önemli olan sıvı yağı çok az kullanmaktır. Daha sonra pankek hamurundan birer kaşık alıp tavaya koyuyoruz. Hamur kendi kendine yayılıyor. Pankeklerin aynı boyutta olması için tüm hamur bitene kadar aynı kaşığı veya kepçeyi kullanıyoruz. Üzerleri göz göz olduktan sonra pankekleri ters çeviriyoruz ve öbür tarafını da pişmeye bırakıyoruz. Ocağın ısısını sürekli kontrol ediyoruz. Eğer tava çok ısınırsa biraz ılıdıktan sonra pişirmeye devam ediyoruz. Arkalı önlü pişen pankekleri bir tabağa alıyoruz.
Tavamızı tekrar fırça yardımıyla çok az yağlıyoruz ve tekrar hamurumuzdan koyuyoruz. Bu işlemi tüm pankek hamuru bitene kadar yapıyoruz. Pişen tüm pankeklerimizi üst üste güzelce servis tabağımıza diziyoruz. Ve afiyet olsun. Ben bu tarifi severek ve beğenerek yapıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sizler de tarifi denedikten sonra yorumunuzu paylaşabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.